Merhaba tekrardan. Bugün şunu söylemek istiyorum. Benim accountlar falan hepsi kapatıldı. Mesela WhatsApp vardı, kapandı. Belli bir süre mesaj attık, o da yok. Bir tek YouTube kaldı. Ee, bir tek YouTube açık. Bu bir kere olmuyor. üç, üç kere, dört kere, beş kere oluyor. Hani üç kere, dört kere, beş kere olsun. Drive'a dosyaları falan ekleyeyim. Hani Drive'da kalsın. Drive kalmıyor. Drive'a mesela YouTube'daki videoları şu an ayın on beşinde maaş alacağım. on on terabaytlık bir tane bir hard disk almak istiyorum. iki tane. Oraya falan çektiğim videoları oraya koymak istiyorum açıkçası. Instagram ya da e, WhatsApp'ta bu iş böyle olmuyor. İşin en garip e, ve saçma tarafı şu. Yani WhatsApp ban. Yani WhatsApp'a giriyorum, WhatsApp banlanmış. Tamam mı? Gece ne olduğunu ben anlamadım. Hiçbir şey de söylememiş. Sadece tek istediğim, ben devam edeceğim. Hani istediğiniz kadar videoları silmeye çalış. Videoları silsen, YouTube'dan beni şikayet edin. Bilmiyorum niye şikayet ediyorlar falan. E ben devam edeceğim. E, hayat bir şekilde devam ediyor. Hani e, ben video çekme işlerine devam edeceğim. E, burada e, konuşmaya da devam edeceğim. İster birilerinin zoruna gitsin gitmesin. E, sahne arkasından böyle hani meta yetkilileri de olsun ya da farklı Facebook, hani canımız istedi bunu yapalım, canımız istedi bunu yapalım falan. Hani bu insanların ben tek isteğim acı içinde ölmeleri olacaktır. İster Facebook, ister Instagram, ister şey. E çünkü ne tür insanlar var, adamlar neler paylaşıyor. E, ben herhangi bir şekilde account açıyorum, hesap açıyorum. Hesap böyle bir yükselişe geçiyor. Ban. Bu benim birinci hesabım ban değil. Yani Instagram ban değil, Facebook birinci ban değil. Ben nereye açsam, nereye gitsem e, ya hesaplarım kapatılıyor. Yani sürekli böyle bir şey oluyor. Videonun kayıt için yedeğini alacağım diyor. Hani hard disk alayım. Hani böyle YouTube'daki böyle gerçekten hani felsefe videolarını böyle beş yıl falan çekmeye devam edeceğim. E belki bir tane şerefsiz e, bir, bir şekilde banlanabiliyor. Kanal kapanabiliyor. Tabii hard diski alıyordum. Hop hard disk bozuluyor. Enflasyon burada. Ee, enflasyon oluyor. Eski veriler var. Şimdi Facebook'taki eski verileri alamıyorsun. Fotoğrafların var. Mesela senin çocukluk fotoğrafların var. Ee, bunları sen Facebook'a yüklemişsin, çocukluk fotoğraflarını falan filan. Ee, onlar bir anda silinebiliyor. Mesela senin işte bu hard diski almıştım. Şu an şey yandı. Benim orayı kullanma amacım ya böyle çocukluk fotoğraflarım falan filan orada kalsın diye. Ama hesap kapanabiliyor. Ee, hesap kapanınca insan şunu diyor: lan hesap kapanıyor, bir anda fotoğraf kalmıyor falan. E, bu e, bir anda kapanacağı için ya hard disk almanız gerekiyor. Kendi e, hard diskinizde. Hatta bunun iki tane almanız gerekiyor. Biri bozulursa diye. Onlara yüklemeniz gerekiyor. Tek çözümü bu. Çünkü drive kapanabilir, accountlar kapanabilir vesaire vesaire. Ya işin garip tarafı, Insta'ya giriyorum. WhatsApp kapalı. WhatsApp'ım zaten ban yemiş. Ee, yani Instagram'a giriyorum. Insta'da ban yemiş mesela.
Şu an bir şeyler yapıyordum. Insta da ban yemiş. Ulan ya ne kadar bir account açsam LinkedIn'i açtım. Tamam mı? LinkedIn ban. Hani ben LinkedIn'e ne zaman bir account açsam e, bu şerefsiz LinkedIn yöneticileri beni banlıyor. Yani ulan globalde herifler banlıyor herhalde. Açıyorum, bir şey paylaşıyorum, adam banlıyor. Bu e, accountlarda, şeylerde hani bunların belli politikaları var herhalde. Hani kafalarına göre onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz, canımız istedi onu yapacağız. Sonra bu insanların ben acı içinde ölmelerini isterdim. Yani millet ne paylaşıyor? Ulan ben kendi fotoğrafımı paylaşıyorum, ban yiyorum. Mesela çok basit konuşayım. Ee, ulan kadın OnlyFans linki açmış Instagram'da ya da efendime söyleyeyim kendini paylaşıyor. Ben de onu paylaşıyorum, ben ban yiyorum. Böyle bir saçma bir şey var mı? Var. O yüzden bu iki bir keresinde bir tane YouTuber falan e, gitmişti, taramıştı Amerika'daki YouTube'un genel şeyini. E, Facebook ve Instagram için de aynısı olacaktır bu. Yani çünkü siz e, kendinizi iz, şey yapandan, içerik üreticiden üstün görüyorsunuz falan. Adamlar bayağı üstün görüyor. Bizim dediğimiz kuraldır, budur, devlet otoritesi budur vesaire vesaire. Böyle YouTuber'ların e, olayları da çok fazla oluyordur ve olacaktır da. Kapatırsınız birinin account'unu, tok ikinci gün o account'unu kapattığınız kişi de sizi tarar falan filan. Var öyle. Sorun şunu getirmeye çalışıyorum. E, account'lar yine kapanabilir. Ben kitap falan da yazıyorum. Kitap yazmak en mantıklısı. Çünkü kitaplar biraz daha uzun kalabiliyor. Ama videolar kaldırılabiliyor, videolar erişim engeli gelebiliyor falan filan. Hard disk aldım, ben çekmeye devam edeceğim. Sıkıntı maddi sıkıntıların aşırı e, fazla olması neticesinde ne kadar video çekseniz bile, videoları stoklasanız bile e, videonun gigabyte'ı çok fazla. Ya bu süreçte bin seksen p'ye otuz p'ye yönelirsiniz falan filan. Ben seviyorum bu işi, video çekme işini seviyorum. İster para kazanayım, ister para kazanmayayım. Instagram'da yeni bir account açacağım. Yine devam edeceğim. Hani e, bu beni yıldırmayacak. Hani e, istediğiniz kadar account aldım, kapattım, restrict verdim, restrict verdim. Ver. Yalnız bir gün bunu yapan, bu yapanı bulursam e, gözümün önünde kırpmadan belli şeyler yapabilirim. Bak onu da söyleyeyim. Çünkü canımın istediğine bunu yaparım diyorsan ben de sana canımın istediğini yaparım. Yani öyle bir şey düşün. Çünkü buradaki husus şu. Ee, adamlar kafalarına göre şey verebiliyor. Mesela sen WhatsApp kullanıyorsun. Adam WhatsApp'ını canımın istediğine göre kapatabilirim diyor. Benim değil mi diyor. Ulan ben burayı haberleşme için kullanıyorum. Fotoğraflarım eski fotoğraflarım. Yaptığım bir şey yok. Yani account böyle bir account. Mesela şu an ekran görüntüsünü almıştım account'un. Hani YouTube, Insta, Instagram atıyorum şey, dil öğrenmekle ilgili video çekiyorsun. Tak bir gün Canımız sıkıldı, siliyoruz. Silebiliyorlar. Yani bu kadar böyle bir şey olabiliyor. Senin o kadar emeğin gidiyor. Ee, yani LinkedIn mesela kullanmıyorum. Çünkü ben LinkedIn'e ne zaman girsem LinkedIn direkt ban atma falan. LinkedIn çok berbat bir platform. Açıkça konuşmak gerekirse. Çünkü karşıt görüşlere izin veren bir platform değil. YouTube biraz daha karşıt görüşlere izin veren bir platform. Yani Meta'nın Michael Zuckerberg gibi bir salağın, hani gerizekalı gibi Michael Zuckerberg gibi salağın Facebook'unu falan Zuckerberg şey yönetmesi, yani berbat yönetiyor açık konuşayım. Yok bizim restriction'lar böyle, restriction böyle falan filan. Ya bunlar karşıt görüşe izin veren bir topluluk değil. E, karşıt görüşleri susturma peşinde. Bir X izin veriyor falan karşıt görüşlere. E, karşıt görüşler hiçbir şekilde aa, herkes iyi böyle, herkes mutlu falan böyle saçma salak bir Instagram e, düşüncesi düşünüyor. E, benim değil mi? Benim polisim. E, polisiyi ben üretirim. Sana ne falan. Yani baba o zaman biri de seni biri canı sıkıldı biri öldürünce de sıkı <laughs> şey yapma yani. Hani yani sen çünkü diyorsun ki kanka benim ben yaparım, her şeyi ben yaparım. Bu sadece benim account değil. Başkalarının accountları da canı sıkılıyor kapatıyor. Canı sıkılıyor kapatıyor. O zaman bu şey gibi birilerinin emekler. Hani böyle uzun yıllar oturuyorsun, emek sarf ediyorsun falan. Hani en azından felsefe videosu çekiyorsun, bir şey yapıyorsun. Adam account'u kapatıyor. Şey gibi bir ilişki gibi, ilişki bitiyor ondan sonra falan. Sonra insan şunu sormaya başlıyor. Madem böyle, ee, yani böyle saçma bir şey neden de vermiyorlar mesela? E, zaten arkanızda kimse yok benim. Zaten çok büyük bir yayıncı değilim ben de. Ee, süreç bakımında devam edecektir. Hani video çekmeye devam edeceğim. İsterseniz YouTube'u şikayet edin vesaire. Ben devam edeceğim. Hani YouTube'daki videoları stoklayıp devam edeceğim. Hayatıma, çünkü bir yerden sonra insan şunu söylüyor. Hani e, herkesin account'ı kapatabilir arkadaşlar. Yani siz düşünüyor musunuz ki bizde bana bir şey olmaz falan filan. Siz de biraz büyümeye başlayın. Bir bin aboneye geçin. Siz de restriction'larla, davalarla, soruşturmalarla uğraşacaksınız. Çünkü siz bir kitleye sahip olduğunuz zaman o kitlenin e, ceremesini çekmeniz gerekiyor. Paylaştığınız bir şey böyle bütün account'u kapat, kapattırabiliyor falan. Ya böyle saçma bir şey var mı? Var. Ee, uğraşmak gerekiyor falan. Hadi uğraştınız. Ee, yani bunlarla uğraşmanız gerekiyor. Şu soktuğumun hard diskine fotoğraflarınızı kaydetmeniz gerekiyor. Kendi ya Facebook'a ben profil fotoğraflarımı, böyle çocukluk fotoğraflarımı aldım. Şimdi alamayacağım bunları mesela. Hani benim üzüldüğüm nokta da bu. Hani ya çocukluk fotoğrafım var, alamıyorsun mesela. Yani hani her şeyi bıraktım hani. Sadece küçüklük fotoğrafını da alamıyorsun. Ya tek beni üzen nokta bu. Hani hiçbir şey böyle üzmüyor. Hani fotoğrafları yedeklemek istiyorsun. Beni tek üzen şey çocukluk fotoğrafını alamıyorsun.
Hani Facebook'ta kalıyor böyle çocukluk fotoğrafı. Yedekleyemiyorsun çünkü V B çalışmıyor. Bok gibi bir ülkede yaşıyoruz. Yani Türkiye bok gibi bir ülke. E burada ben e, V D kart alacağım. on beş bin T L, yirmi bin T L V D kart. Yok, alamıyorsun. Yok. Yani bu siktiğimin şeyini bile alamıyorsun. Çünkü para yok. Yani siktiğimin şu V D kartını bile alamak çok üzüyor. Hani çok account e, banlanır falan, bunlara bir şey yok da hani hani çocukluk fotoğrafları gidiyor. Yani çok üzüldüğüm nokta bu mesela. Hani her şey geçiyor ama senin o fotoğraflarını yedekleyecek bir şey yok. Yani bu siktiğimin amına kodum aptal iPhone'unda on iki gigabayt şey var. Kota yok. Flash belleği aldın yok. V D kart alman gerekiyor. V D kartın fiyatı bu. Yani o yüzden en mantıklısı kitap yazmak. Çünkü kitap e, yazdığınız zaman biraz daha uzun kalıyor. Böyle kitap yazmadığınız zaman text dosyası değilse anlatacaklarınız, yani ya siliniyor falan filan. Buna üzülmüyorum ben hani. E, sadece şunu düşünüyorum. Hani çocukluk fotoğrafını ya bak S D kartın fiyatı on beş bin T L, bir de bir gigabayt her gün artıyor. Yani e, insan şunu düşünüyor. Gerçekten. Hani bu sadece bir değil, iki değil, üç değil, beş değil. Ya ben Instagram account'ı kapatılmasını geçtim. Çok umurumda değil de. E, çocukluk fotoğraflarını alamıyorsun. Fotoğrafların sende kalmıyor. E, en büyük hususu şu. Zaten yaşadığım hayat çok berbat bir hayat. E, yani e, Facebook canı sıkılıyor, kapatıyor falan. E, karşıt görüş zaten yok. E, yani en iyisi kitap yazmak gibi geliyor. Hani benim üzüldüğüm nokta çocukluk fotoğrafları gidiyor. Ya çocuk, hadi bakayım şimdi çocukluk fotoğraflarını bul. Yok. Bilgilerine erişim iste yok. Bilgi erişimi de yok. Ya çocukluk fotoğrafları da gitti. Hadi bakayım. Üzücü. It's, it's very sad. But I will continue, like, even this account, this YouTube is uh, closed. I will continue, guys, like, I will just buy this fucking shit, like, and I will continue. Why? Because it is the only thing I can do in my life, and this uh, videos. Even uh, they are deleted, I don't care, like, you know.
Uh, I will just save them the fucking uh, with the card and I will continue. I am not cream şey saçma. Şimdi bu bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, beş değil. Hani bir video yapmak için uğraşıyorsun yani emek çöpe gidiyor falan. YouTube ya da Instagram platformları genel olarak böyle. E burada yapılabilecek tek şey e, kitap yazmak geliyor. Çünkü kitap yazdığınız zaman yazdığınız videoların böyle scriptini oluşturun. E, script'te kitap yazın, o şekilde daha uzun kalıyor. Neden? Nedeni şu. E, şu. Yani nedeni şu. Yani siz ne yaparsanız yapın olmuyor. Ulan Instagram gidiyor. Ya benim Instagram ne demek istiyorum? Bak LinkedIn açıyorum. LinkedIn'de ne zaman böyle açıyorum bir ay sonra hesap kapanıyor. Instagram'da hesap açıyorum bir ay sonra hesap kapanıyor. Ulan, e, Facebook'ta hesap açıyorum hesap kapanıyor. Ben ne zaman bir hesap açsam hesap iki gün sonra kapanıyor. Yani ben hez, ben anlamıyorum. Yani kastım yapıyorsunuz. Amına koyayım <laughs> siklerim. Hani yani YouTube dışında ben ne zaman bir account açsam account direkt ban yiyor. Sorun benim ban yemesi değil yani sorun sizin de başınıza gelecek. Hani ee, adam canı sıkıldı ban attı falan filan. Yani olabilir. De insan bir yerden sonra şunu söylemeye, şunu atmaya başlıyor. Hani aa, I, everybody living his fucking life and ee, yani hmm, WhatsApp ban, e, Insta ban, YouTube en azından bir YouTube kalmış. Yani YouTube'daki videoları da açayım, stoklayayım. O da yok. Kitap yazalım. Ee, kitap da yazamıyoruz. Çünkü kitap yazacağım e, kitabın bastırılmasını yapıyorum. Kendime özel e, para verip bastırmak daha mantıklı. Neden? Çünkü belli olmuyor. Hani atıyorum. E, o videonun şeyi falan. Ama devam edeceğim. Hani beni yıldırmayacak. Çünkü e, benim dediğim gibi arkamda hiç prodüksiyon yok, bir şey yok. E, biz kendi başımıza hep bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Tak, account ondan sonra ban oluyor. E, benim üzüldüğüm nokta çocukluk fotoğrafları kalıyor. E, onları alamıyorsun. Yani e, süreç bakımından devam edeceğim. E, birkaç tane fotoğrafları kaydettim Drive'a da. Drive da kapanabiliyor işin garip tarafı. Mesela atıyorum. Ulan ben ne yaptım? WhatsApp kapanmış. Sabah bakıyorum, açıyorum, WhatsApp kapanmış. Hani Instagram'daki bir şeyi Facebook'ta bağlamasaymışım keşke. Hani Instagram'la Facebook'u niye bağladım bilmiyorum. Dünyanın en salakça şeyi. Çünkü bir account'a bağlan, bağlandığında, bir account banlandığında öteki de banlanıyor. Böyle saçma bir şey var mı ama? <laughs> Yani biz bana çok saçma gelmeye başladı. Ee, yani ben devam edeceğim. Hani bu beş yıl daha, on yıl daha ben bunların bir e, video çekerken videoları V D kart alıp devam edeceğim. Hani e, benim pek umurumda değil. Çünkü ben bu işi para için değil, zevk aldığım için yapıyorum. Instagram'a e, çekeceğim videolar için de bir S D kart alacağım. Devam edeceğim. Hani orayı da şikayet edebilirsiniz. Bilmiyorum, beni karşı şey yapan. Ama yüzüme karşı bunları yapamayanları ben çok böyle sinir oluyorum. Biliyorum. Hani yüzüme karşı adam dese muhtemelen oracıkta işini bitiririm mesela. Ama yüzüme karşı yapamıyorlar. Mesela çok e, onda sinir olurum. Var ya gerçekten hani hani yüzüme karşı böyle yapamayıp da arkadan böyle e, yapan insanlar var. E, ben e, hapse girmekten de korkan bir insan değilim. Hani gerektiğinde e, gereken şeyleri yapmak isteyen, istemekten de korkan bir insan değilim. E, gideceğim yere seni de götürebilirim ya da başkası da gidebilir. Çok umursamayacağım. Ama böyle devam edecekse, bana böyle sahne arkasından bunu yapayım, bunu yapayım diyorsanız, yani karşıma çıktığınızda da muhtemelen ikimiz de Tahtalıköy'e gideriz. Çünkü siz şey yapmayın. Burada tehdit falan etmiyorum. Sadece şunu diyorum. Adam benim arkamdan böyle ne yapabilirsem yapmaya çalışan insanlar alıyor. Hani yüzünüze karşı bir şey yapamayıp böyle gizli, gizli şikayet edeyim. Yok bunu gizli yapayım. Ya kardeş, yüzünü göster be. <laughs> Allah'ın korka. Yani korkak herif. Yani çık karşıma. E, ben buradayım, Balıkesir'de yaşıyorum. Yani çık karşıma. Yok, karşına da çıkmayacağız. Öyle arkadan. E, çok güzel devam et. Ben de devam edeceğim. Çok umurumda değil. Kanal kapanır, YouTube kapanır, bu, bu yorumlanır. Ben devam edeceğim. E, video çekmeye de devam edeceğim. E, çok fazla kişi izlemese de devam edeceğim. E, çünkü ben seviyorum bu işi. E, YouTube'da video çekmeyi seviyorum falan. Ben devam edeceğim. E, yani süreç bakımında zaten kimse arkamda olmayacaktır. Hiçbir zaman da olmadığı gibi. E, o yüzden devam edeceğiz. Ee, yani kendi başıma devam edeceğim daha doğrusu. Bu kadardı. Ee, ben devam edeceğim. Sadece Facebook'un böyle gerizekalıca bir şekilde e, fotoğrafları da alamıyorsun mesela. Fotoğrafları kaydedecek bir yer yok. Ee, şimdi her tarafı V D kartın parası yetmiyor. Bu yani. Çok da uzun olmasın. Aşırı nefret yani. Yapacak bir şey yok.